Günaydın. Nerede miyiz? Havaalanındayız. Ah. Adnan Menderes Havaalanı. Berlin'e uçuyoruz dostum. Berlin'e gidiyoruz. Bir haftalık bir işimiz var. İş görüşmelerimiz var. İnşallah iyi geçer. Bekliyoruz, daha zamanımız var. Nurten Hanım'la. Nurten Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Ah. Saat kaç oldu? Ha, saat şurada var. Saat 10.30'a geliyor. Vakit geçiriyoruz. 11.50'de kalkacak uçak. Dedik oturalım burada, suyumuzu muyumuzu içelim. Son şeylere bakalım. Yazan arkadaşlara, dostlarımıza bir cevap verelim. Ondan sonra şimdi birazdan kapıdan geçip içeri gireceğiz zaten. Bakalım hayırlısıyla inşallah. <clears throat> Yolculuğumuz başladı. Gidelim sıraya. Pasaport sırası. Kalabalık gözüküyor. Ah. İnşallah uçağı kaçırmayız. Evet, geçtik pasaport kontrolüne. Parfümlenelim mi hatun? Parfümlenelim diyor. Hanginden alsam? Yok, onu yukarı almıyorlar yavrum artık. Allah'a. Allah'a. Hermes. Kokusuna bakalım. Hoşuma gitmedi. Bunun kokusu nasıl? Yani hayret, nasıl böyle kokular yapabiliyor?
Güzel değilmiş.
Yok.
Şu nasıl?
Eski kokular daha güzeldi ya. Şimdi yeni çıkanlar hiç hoşuma gitmiyor. Fiyatlar da ucuzmuş ama ha.
Hı?
Değil mi? Ucuz fiyatlar diyor.
Ucuz, evet yani. Ondan beklemişler zaten.
Evet. Evet. 227 numara. Buradan kalkacağız. Kalabalık ya bugün. Sezon da değil ama yine kalabalık.
Pardon, özür dilerim. Nurten Hanım'la biraz temiz hava almaya <laughs> Temiz hava almaya çıktık.
Soğuk gelebilir de.
Tertemiz hava alalım. He?
Böyle kalabalık olmasının nedeni sabaha almışlar bütün uçuşları.
Evet. Geldi. Temiz hava almak. <laughs> Temiz hava alıyorlar. Bir şey göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Bunu yapanlara teşekkür ederiz. Artık içeri girmenize gerek yok. Yani içeri su satın almanıza gerek yok. Boş şişeyle girip buradan içilebilir su kullanabiliyorsunuz. Yani şişenizi doldurun gidin. Dünyanın parasını vermeyin yani. Çok güzel yapanlardan teşekkür ederiz. Şişemizi dolduralım. Böyle Behindertleri taşıyorlar şeyine.
Havaalanında değişim olarak en güzeli şu içilebilir suyu yapmışlar.
Evet, inşallah daha iyi olur.
Öbür türlü otomatlarda bile bulamıyorduk.
Evet.
Büfelerde çok pahalıydı.
Büfede de kazık yiyorduk. Evet.
6-7 euroya geliyordu şişe.
Böyle yapmaları vatandaş için iyi bir şey olmuş yani.
Ay ilk defa bir güzellik yani bir hizmet. İnşallah o da daim kalır.
İnşallah bozmazlarsa yarın öbür gün. Genelde bu firmalar bozuyorlar onları ki kendilerinden alsınlar diye.
Biliyorsun Berlin Havaalanı'nda da var böyle içilebilir su.
Evet. Ama bunun suyu daha güzel. Yani hiç olmazsa içiliyor be kardeşim. Berlin'deki su da içilmiyor. Yani kötü tadı. Uçağımız duruyor.
Lütfen dikkat Sayın Meryem Kaplan.
Ne oldu?
Geliyorum.
İyi gel.
Ancak geliyorum. Alçak. Ay bu yolu seviyorum. Hatta hani yol var ya, merdivenlerden dönüyorsun, dönüyorsun, dönüyorsun ya.
Evet. O gıcık değil mi?
O gıcık. Ve en alttan binmesi de gıcık. Hani otobüse biniyorsun, otobüs bekliyor falan.
Evet.
Bu direkt uçağa binmek güzel.
Kapısına geldik.
En sondaydı. Bak şimdi burada.
Değil mi? Tabii ya. Zayıflık gibi bir şey yok ya. 20 numara.
0'a 2.
Akkus sowie beschädigte Geräte und vom Hersteller widerrufene Geräte dürfen während des Fluges nicht benutzt werden.
Tam vaktinde kalkacağız. Gözlerim yaşardı vallahi. 11.50 diyor ya.
Evet.
11.46 şu anda.
Bugün her şey çok güzel.
Şekilde takılır, belinize göre ayarlanır ve tekrar açılır. Uçağımızda 8
Kalkıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, yavaş yavaş. Yakaladım. Güzeller güzeli kocacığımı yakaladım.
Daha düzlüğe çıkma. Evet, kalkıyoruz. Kalkıyoruz.
Evet, havaya doğru yükseliyoruz.
Hadi Adnancığım, bize hayırlı yolculuklar olsun.
Ver bana. İndik.
Hava bayağı sisli.
Sisli, inene kadar hep sis vardı ha. Berlin'e inmeye başardık çok şükür. Hoş geldin memleketine.
Kar yağıyor Adnan, kar yağıyor. Dışarıda biraz kar var.
Memleketine hoş geldin Nurten.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
<laughs>
Özgür. Mutluyuz.
Değerli konuklarımız, sevgili
Sevinçliyiz.
Çocukların yanına geldim.
çocuklar, barış ve hoşça kalın.
Çekiyor. Kar geldi.
Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama kar yağıyor.
Dear passengers, dear children, welcome to your destination.
Çocuklarımıza, torunlarımıza geldik.
Please keep your seatbelts fastened and the overhead compartments closed until the seatbelt sign has been switched off.
Evet. Vallahi şakır şakır kar yağıyor.
Wir hoffen, dass Ihnen der heutige Flug mit SunExpress gefallen hat und würden uns freuen, Sie bald wieder an Bord begrüßen zu dürfen.
Evet, indik Berlin'e. Geldik ikinci vatana. <laughs> Vallahi bavul beklemeyeceğiz Allah'tan. Ya çok basit. Yani Türkiye'den kolay buradan geçmesi. Neden? Pasaportu makineye sokuyoruz, geçiyoruz. Yani kontrol falan olmuyor bizim için. Yurt dışında oturumumuz olduğu için. Sanki buradan Adana'dan Ankara'ya gidiyormuş gibi. Çok basit. Burası Berlin Brandenburg Havaalanı. Bakın. Şuradan bir euro koyuyorsunuz içine. Taşıyorsunuz, sonra dışarıda tekrar takıp bir euronuzu geri alıyorsunuz. Yani öyle hava parası almıyorlar taşımak için. Değil mi hatunum? Öyle para mara yok yani burada.
Evet aşkım.
Adamı kesmiyorlar gelir gelmez.
Her şey para, her şey para gelmiyor.
Her şeyi para çevirmişler. Burada öyle değil abi. Çok şükür. Beleş vatana hoş geldik.
Ay çok şükür ya.
Ya bu ne ya? Para oraya para, buraya para.
İnsan çok geriliyor.
Vallahi billahi ya.
İnşallah bizim ülkemizde böyle olacak.
İnşallah. Suyu getirmişler gerçi de.
Evet, o da çok büyük bir adım Adnancığım, maşallah.
<laughs> Şuradan çıkalım. Ausgang. Aynen. Vay, araba var bak burada. Araba koymuş. Elektriklidir bu kesin. Araba kiralama firması.
<laughs> Kiralıkçı değil mi baba?
Yok, şu firmanın o arabası da o tanıtıyorlar arabalarını.
Bak 299 euro ayda taksitle araba alabiliyor. Buyurun. Şu arabayı. Porsche. <laughs> 300 euroya ayda Porsche satıyor adamlar. Ey yavrum ey.
Kapılar bile otomatik açılıyor.
Ay, geldik. Kara geldik Nurten Hanım. İşte özlersem neyi özlerim biliyor musun? Türkiye'nin havasını, İzmir'in.
Türkiye'nin havası çok güzel, evet.
Ha. Aynen.
Bambaşka havası değil. Ama burası da güzeldi.
Güzel ya.
Her mevsim kendine has bir güzelliğini yaşamak lazım Adnancığım.
Aynen. Aynen. <clears throat> Bak benim arkadaşlar duruyor orada. X7 gece N7 oluyor. Çok kullanıyor. Evet abi. Bilmiyorum karı görüyor musunuz? Hafif hafif çiseliyor. Ama tutacak bir kara benzemiyor. Şimdi Mert'imi bekliyorum. Yalnız mı geliyor acaba?
Bir şey söylemedi.
Söylemedim. Torun da var mı acaba?
<laughs> Bilmiyorum ki Yusuf yanında mı?
Merak ettim. Vallahi neyse bekleyelim bakalım ne zaman gelecek. Bir dakikaya kadar oğlan geliyormuş bizim oğlumuz. O alacak bizi.
Nasıl torunumuzu yuvada?
Sonra da torunu alacağız yuvadan. Yeri var hemen. Yeri var hemen. Ama kusura bakmayın dostlar. Torun falan çekemiyoruz. Babası müsaade etmiyor. Şeyde, sosyal medyada çıksın istemiyor.
Sosyal medyada görünsünler istemiyor. Haklı.
Onun için çekemeyeceğiz yani, göremeyeceksiniz. Yanlış anlamayın.
Ay torunumuzu alacağız zaten yuvadan.
Evet ya.
İşte o da göreceğiz.
Çok mu özledin kız?
Çok özledim.
<laughs> Ben de özledim.
Her gün görüntülü görüşmemize rağmen şimdi ona sarılmak, koklamak daha farklı.
Aynen. Yerim o Ömer'i ben, yerim.
O da heyecanlı.
Soğuk ha, insan üşüyor bak. Görüyor musun?
Kar yağıyor.
Geliyor benim oğlum, geliyor benim paşam, benim eski arabayla. Karşıdan geliyor.
Geliyor aslan parçalar.
Geliyor benim aslanım geliyor.
Geliyor, geliyor.
Aslan geliyor, aslan. Ha, sür babanın üstüne. <laughs> Hadi bakalım, kapatıyoruz. Hadi bakalım. Berlin'e geldik. Güzel oğlumuz bizi aldı çok şükür. İşte insan çocukların olması böyle güzel bir şey değil mi Nurten Hanım?
Şey.
Ya Nurten Hanım.
Allah isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin amin çok şükür. Bu arabanın oturuyor mu? <laughs> Nurten Hanım hep önlerde geziyorduk Nurten Hanım.
<laughs> Hep öndeydi. Artık arkalara geçtin Adnan Bey.
Artık arkalara atılmaya başladık Nurten Hanım. <laughs> Evet.
Torun alışmış öne oturmaya, ağlayabilir ihtimali olduğu için biz de ağlatmayalım, yer arkaya geçelim dedik.
Aynen. Ağlatmayalım dedik torunu. Aynen.
Ondan sonra çok güzel kar yağıyor, değil mi?
Evet. Evet. Akşamları değil mi daha çok yağıyor? Gündüz kaç derece şu anda?
Şu anda 1 derece.
He?
1 derece.
1 derece mi? Ulan İzmir'den geldik 15 derece. Şimdi burası 1 derece.
Dün 20 dereceydi.
Dün 20 dereceydi.
<laughs>
Neyse. İzmir burası Berlin. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Her yerin kendine has güzelliği de var.
Güzelliği var.
Yani eksisi ve artısı var.
Bak. Paracıklar paracıklar. Gitti paracıklar. Şimdi kazan paracıklar. Aynen. <laughs>
Ay Mert var ya, Türkiye'de paranın hiç bereketi yok.
Aynen. Hiç bereketi yok vallahi.
Yani su, çeşmeden su nasıl akar öyle akıyor ya.
Her yere para. Selam veriyorum para. Her şeye.
Yine Almanya'nın parasının bereketi var ya.
Bereketi var, doğru.
Evet, burası da pahalı ama bir şekilde bereketi var.
Ama başlarsa da Hallenfußball başlar.
Evet. Öyleydi zaten.
Seviyorum ama Mert, severek gidiyor.
Bana içeri girdi karlar. Dur kapatayım ya. Vay. Karlı bir Berlin gününde gidiyoruz biz. Ya dışarı çıktım da soğuk abi ya. Ben gene eve gideyim. Tamam mı? Hem yağmurlu hem soğuk. Değmez yani bu havada dolaşma. Dostlar geldik biz memlekete. Ah. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Pazartesi randevum var iş firmasıyla. Bakalım alabilirsek işi. Tekrar şimdi bir de ev bakıyoruz. Ev lazım bize. Burada olanlar da arkadaşlara haber vereyim. Yardımcı olurlarsa sevinirim yani. Berlin'den ev bakıyoruz şimdi. Görüşürüz bir dahaki videoda. Hoşça kalın.